Herkese tekrardan merhabalar. Önceki videoda bir bölü yüz binlik plana nereden erişebileceğinizi, üzerindeki detayları nereden görebileceğinizi göstermiştik. Fakat bu plan üzerindeki sembollerin nasıl okunacağını bir sonraki videoya bırakmıştık. Şimdi bu çektiğimiz videoda bu plan üzerindeki sembollerin ne anlama geldiğini ve bunlara nereden erişebileceğinize bakıyoruz. Şimdi Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın internet sitesine bir bölü yüz binlik plan lejantı yazdığınız zaman çıkar. Şimdi planımızı da açalım alttan. Evet, planımız burada. Görmüş olduğunuz gibi şekliyle bu planımızın üzerinde bazı semboller var. Bakın şurada görmüş olduğunuz yuvarlak yuvarlak halkalar. Şurada görmüş olduğunuz hatlar. Sarı boya olan yerler var. Kahverengi olan yerler var. A üç, A bir yazan yerler var. Bunlar ne anlama geliyormuş? Gelin beraber inceleyelim. Şimdi lejantımızı tekrar açıyoruz. Evet, bu lejanta sembollerin gösteriminin ne olduğu görmüş olduğunuz şekilde yazılıyor. Mesela A üç şeklinde görmüş olduğumuz bazı şeyler vardı. Ee, semboller vardı. Bu semboller bakalım. A üç şurada görüyorsunuz. Üçüncü dereceden arkeolojik sit alanı demek. A iki olduğu zaman böyle çift çizgi çift çizgi ikinci dereceden arkeolojik sit alanı. A bir olduğu zaman birinci derecede arkeolojik sit alanı. Yani şimdi buradan diyebiliyoruz ki biz planımıza baktığımız zaman, yani yerimiz buradaysa bizim arazimiz birinci dereceden arkeolojik sit mi yoksa üçüncü dereceden arkeolojik sit mi gözlemleyebiliyoruz. Sizin de bir yeriniz var ve merak ediyorsunuz birinci dereceden mi ikinci dereceden mi sit alanında kalıyor mu kalmıyor mu? O zaman Atlas nokta gov nokta tr'ye girip yerinizin üç aşağı beş yukarı konumuna bakıp kaçıncı dereceden arkeolojik sit alanında kaldığını gözlemleyebilirsiniz. Bakın şurada görmüş olduğunuz yuvarlak yuvarlak taramalar var, hash'ler var. Bakalım bunlar da anlama geliyormuş. Yuvarlak demek tarım alanında kaldığını gösteriyor araziniz. Yani yuvarlak şeklinde bir taram, tarama varsa bakın buralar görmüş olduğunuz yerler hepsi olduğu gibi tarım alanı, yuvarlak yuvarlak. Peki bazen hem yuvarlak hem kesikli çizgiler olabiliyor. Şimdi öyle yerlere bakalım. Mesela buraya geldik. Bakın burada hem yuvarlak semboller var hem de kesikli çizgili semboller varmış. Hemen inceleyelim. Lejantımızı açıyoruz. Hem yuvarlak, yuvarlak taramalar tarım alanı demekti. Kesik kesik çizgiler de sulama alanı olduğuna göre sulanabilir tarım alanına sahipsiniz demek oluyor. Diyelim ki sizin bu bölgede bir araziniz varsa sulu tarım arazisi diye geçiyor. Buna göre değerlendiriliyor. Aklınızda bulunsun. Mesela şurada turuncu şekliyle bir tarama var. Hemen inceleyelim lejantından ne olduğunu. Geldik yukarıya.
Tercihli kullanım bölgesi diye geçiyor. Sizin de görmüş olduğunuz gibi. İnelim aşağıya doğru. Bak işte burada çeşit çeşit sembolcikler var. Mera alanı. Şöyle artı artı semboller gördüğünüz zaman mera alanına geliyor. Şöyle düz çizgiler gördüğünüz zaman yeşil üzerinde mesire alanı. Sarıyla görmüş olduğumuz yerler kentsel gelişim alanı. Kahverengi tarı, taralıyla olan, olan yerler kentsel meskun yerleşik alan diyor. Bulalım hep beraber kentsel meskun bir yerleşik alan. Açtık. Bakalım bir köyün merkezine yaklaşıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi köyün kentsel gelişim alanı burasıymış, meskun gelişim alanı. Şurada da görmüş olduğunuz gibi sarı taramalar var. O da kentsel gelişim alanında kalıyor. Yani lejantlar herkesin erişimine açık. Dediğim gibi Google'a yazıyorsanız bir bölü yüz binlik plan lejantı diye bu şekilde eğer bilmiyorsanız sembollerin ne anlama geldiğini buradan inceleyebilirsiniz. Evet, bu videoda bu kadardı. Takip edip yorum da bulunabilirsiniz. Gördüğüm yorumlara cevap yazıyorum. Abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.